Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Güzel ülkem Türkiye'den binlerce kilometre uzaklıkta Afrika'nın Çad bölgesinde Gülümset Derneği olarak sizlerden bizlere gelen Kur'an-ı Kerim hediyeleri sahipleriyle buluşturmaya devam ediyoruz elhamdülillah. Rabbim sizlerden razı olsun. Bu kardeşlerimizin büyük bir sıkıntısını giderdiniz. Rabbim de siz dünya ve ahiret tüm sıkıntılarınızı gidersin inşallah. Çünkü siz bu Kur'an-ı Kerim'i bu kardeşlerimize hediye etmeden evvel bu kardeşlerimiz Luh adını verdiğimiz bu tahtalara Kur'an-ı Kerim'i yazıyorlar, ezberleyecekleri sayfayı ezberledikten sonra silip tekrar yazıyorlardı. Ve sizler dünya üzerindeki en değerli şey olan zamanı bu kardeşlerimize hediye ettiniz. Rabbim sizlerden razı olsun. Bugün burada bu bahtiyar insanların isimlerini sizlere göstermek istiyorum inşallah. Rabbim her birerlerinizden razı olsun. Bu listede vefat edenler var. Rabbim kabirlerini cennet bahçesinden bir bahçe eylesin. Hepimize de ni'mel abd, ne güzel kuldun ifadesine mazhar eylesin inşallah. Siz bu kardeşlerimizin Kur'an, Allah'ın kelamını daha rahat öğrenebilmesi için Kur'an-ı Kerim hediye ettiniz. Rabbim de size inşallah şu nida ile seslenir. Radıyallahu anhum ve raduan. Allah onlardan razıdır, onlar da Allah'tan razıdır. Ya Rabbi, biz senden razıyız. Sen de inşallah bu kardeşlerimizin yanında olduğunu gösteren, binlerce kilometre gözetmeksizin kardeşlerimizin yanında olan bu hayır sahiplerimizden razı ol inşallah. Birazdan Kur'an-ı Kerim dağıtımımıza geçeceğiz. Afrika Çad'dan güzel ülkemin güzel insanlarına Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Ma'asselam. Şimdi Kur'an-ı Kerim dağıtımımıza geçiyoruz inşallah. Bismillah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Biz dağıtımımızı devam ettiriyoruz. Sonunda tamamına dağıtılmış videosunu sizlerle paylaşacağız inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Şükran! Türkiye! Şükran! Gülümset! Maşallah, barekallah. Rabbim her birerlerinizden razı olsun. Afrika Çad'dan güzel ülkemin güzel insanlarına Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Ma'asselam.